Arkadaşlar biliyorsunuz ki anneme makyaj yaptım serisine çok like ve çok görüntülenme geldi. O yüzden bunun ikincisini anneannemle çekiyoruz.
Merhaba.
Evet, şimdi anneanneme istediği makyajdan yapacağız. Şimdi ilk önce şurada bir tane kremimiz vardı. Krem nerede? Diğerinde miydi? İlk önce şunu sürelim. Ay alamadım. Hı. Ve bu krem. Avokado el kremi bu. Buna elim. Bu el yumuşaması için. Tamam. Eline sür. Yumuşatıcı krem bu. Kendime daha sürdüm. Serpiştirdim, onu sürdüm. Şimdi bunda değilse diğerindeymiş. Peki. Kremimiz. Diğerinde de değil. Oo. Ben bir dakika. Tamam. Şimdi şunu tak anneanne. Böyle leoparlı bir tane bandaj tak. Tak. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Şurada herhalde. Anneanne bunu Orhan abimiz der mi?
Ha?
Bunu Orhan abimiz der mi?
Söyleriz, izler tabii. Haber veririz Orhan abine.
Tamam, onu bulamadım, neyse.
Hı.
Şimdi ilk farla başlayalım. Şöyle bir farımız var arkadaşlar. Gözükmesin, şöyle kötü gözüküyor. Şöyle siz aynayı görün. Şimdi farımızı açtık. Sonra şuradan bunu arkadaşlar Antalya'daki bir sürpriz yumurtadan açmıştım. Alanya'da almıştık ve açmıştık. Şimdi fırçayı bulmaya çalışıyorum şu an. Tamam. Bulduk. Bulduk. Ha, yanlış fırça bulmuşum. Tamam. Şimdi doğru fırça. Evet, ne renk yapalım? Yani şöyle renklerimiz var.
Şu pırıltılı mavi.
Yani mavi tonlarını seçtim. Peki o zaman fırçayı temizlemeye gerek yokmuş. Çünkü mavi vardı.
Şöyle bir ton mavi geçeceğim. Gözüm. Ne toz çıktı be. <laughs> Küçükle yapayım. Diğer tarafa yapmam lazım. Küçükle şu altı geçiyorum. Sonra arkadaşlar koyu bir mavi tonunu alıyoruz. Şu şekilde. Ve şuralara sürüyoruz. Yani sanki koyudan, koyu maviden açık maviye gitmiş gibi oluyor. Gözünü açabilirsin anneanne. Şimdi bir tane bir adet bant lazım.
Onu ne yapacaksın?
Bir adet makas lazım. Şimdi keseceğiz. Benim de kullandığım bir taktik. Bu taktiği de TikTok'tan görmüştüm. Gördüğümden beri kullanıyorum. Yani çekerken biraz canım acıyor ama.
Ne?
<laughs>
Ne yapacaksın be?
Ağlayabilirim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Evet, düz dur ki takayım. Boyutunu ayarlıyoruz ve takıyoruz. Çok hafif sanki arada bir şey varmış etkisi veriyor. Çıkardıktan sonra. Ama çok güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şimdi bu şekilde bant taktık şuralara. Anne bir yaklaş. Bakın parıldıyor. Oralara bant taktık hatta. Şöyle şu modda görürsünüz. Evet. Evet. Şimdi bu tripodumuzu birazcık daha yaklaştıralım. Daha iyi görün diye yani. Ayarlayayım. Tamam. Okey. Okey de paket soda. Fırçamız nerede bizim? Anam. Fırça gitti.
Nereye koymuşsun fırçayı?
Ha. Dur. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. İlk önce bir temizliyoruz. Sonra en açıktan bir koyu mavi tonumuzu alıp o da gözüksün diye sürüyoruz böyle. Zaten bant olduğu için Çok mükemmel olmalı. Yani banda gelecek sonuç olarak. Yanlış yaptıklarımız. Tamam. Bu taraftakini yaptım anne. Anneannemin de biraz sürpriz gibi oluyor. Biraz burada farınızı kazımanız gerekiyor. Daha çekik oldu ama. Olsun. Arkadaşlar bu gözü çekik yapıyor birazcık daha. Yani senin de göz kap kapağın hamur gibi. <laughs> Hamur. Ya fırçadaki şey bitti ya. Ha şuraları sürememiş. Evet, süremediğiniz yerleri sürüp şuradan kuyruğu birleştiriyoruz. Kalın bir kuyruk yapmak istiyorsanız böyle daha tombul yapabilirsiniz. Şimdi açabilirsin gözünü. Şimdi bandı çıkaracağım.
Hadi bakalım.
E, bandı çıkarmak için çok küçük bir yer bırakıyorum. Oradan hemen hızlıca çıkarabiliyorum.
Heh.
Bak. Ve mesela şuraları yanlış yapmışım. Buraları yanlış yaptıysanız şöyle bandı hoppa. Şimdi daha çekik olacak arkadaşlar. Ve fırçamız nerede bizim? Daha da oradaki şey belirginleştiriyoruz. Ve tatam. Bu taraf bu şekilde oldu. Bakalım diğer taraf nasıl olmuş. Benim yüzümden görmeyeceksiniz. O yüzden şu tarafı tutayım. Bakın bu taraf efsane olmuş. Şöyle hatta bir ışık modunu değiştirelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde oldu.
Evet, bayağı iyi oldu bu ışıkta arkadaşlar. Şimdi göz makyajı tamamen bitti.
Şu pırıltıdan sürdün mü?
Göz makyajını yaptık. Şimdi e, şu elmacık kemiklerine pırıltı süreceğiz. Böyle. <laughs> Yanağını içine çek anneanne. Şimdi ondan süreceğim. Onu sürmek için de ayrı fırçam var. Onu sürmek için daha çok bu fırçayı kullanıyorum arkadaşlar. Aslında bir anlık fırçası ama ben bunu ben bunun için değerlendiriyorum. Çünkü diğer fırçalarım güzel. Ve güzel dağıtıyor ama de hafif hafif şöyle elmacıklarına süreceğiz. O çok oldu şöyle. Bunu
Hmm.
şöyle pırıltı ekleyeceğiz.
Burası çok oldu galiba.
Tamam, orayı düzelteceğim ben hemen şimdi.
Bir taraftan yap da gözüksün.
Biraz burada em, elle müdahaleye girebilirim.
Bence de gir.
Bu şekilde dağıtacağım. Daha buradakileri buraya aktarırsam şuraları da ekleyelim.
Şu tarafa geç de gözüksün oradan yaptıklarını.
<laughs> Şimdi şöyle buraya sileceğim. Şimdi bu tarafta biraz çok oldu. <laughs>
Kolay gelsin Derin.
Tamam. Böyle şuralarını parıltı sürdük. Pek belli olmuyor. Bir dakika, ışığı kısayım ben. Bakın. Ay.
Gözüküyor şimdi.
Yanlış ışığı açtım. Tamam. Evet. Sonra bu fırçayı yıkayın arkadaşlar. Şöyle koydum. Şimdi göz makyajı tamamen bitti. Dudak makyajına geçiyoruz. Dudak makyajı için iki tane seçeneğimiz var. Oh, neredesiniz beyefendi? Yani şurada buldum. Anneanne gözünü kapat. Birinci seçeneğimiz bu. Tamam, aç. Aç, aç, aç.
Gözünü kapat. İkinci seçeneğimiz de bu arkadaş. Bakalım hangisini seçecek. Aç. Şimdi elimde iki tane şey var. Adı neydi?
Ruj.
Ruj var. Bakalım hangisini seçecek. Bu. Emin misin? Bunu seçti, yeşil olan.
Öteki neydi?
Bu Tutti Fruttili dudak kremiydi. Bu çilekli dudak kremini kaçırdı.
Çilek. Aa. Tüh be, çileği kaçırdım.
Ama Tutti Frutti çok güzel kokuyor ve gerçekten nemlendiriyor. Şimdi. Çileği de annem bu arada dün almıştı. Eczaneye gitti de.
Açayım mı?
Sen aç. Ben şöyle.
Aa, çok güzel kokuyor.
Çünkü yani Tutti Frutti ya, güzel kokar tabii ki de. Şimdi ben elimi durulayıp <laughs> geldim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar, keşke kokusunu şöyle size yayabilsek.
Gerçekten çok güzel.
Ee, anlatmak istiyorum. Toy Box'tan çıkan sakızların kokusu bu.
Evet, evet, bence de.
Ve çok güzel oluyor.
Evet, az kaldı.
Bak bakalım. Böyle yapalım. <laughs> Şimdi şöyle.
<laughs>
Şöyle yaptım. Şu tarafını sürmek için. Tamam şimdi. Dudaklarım biraz belirteyim. Böyle. Bitti. Dudak kremi. <laughs> Dudak kremi bitti. Arkadaşlar bu çok etki vermiyor. Yani biz de göremiyoruz şu anda. Çünkü yani o sadece dudağı nemlendiriyor.
Gayet güzel bir kokusu var.
Bayağı güzel.
Çok güzel.
Bir de çilekli kokla kaçırdın.
Te
Şeyi kokla bakalım.
Çileği de kokluyorum. Bu da çok güzel ama Tutti Frutti bence daha güzel kokuyor.
Bu arkadaşlar e, köyden toplanmış çilek kokuyor.
Evet.
Ama Tutti Frutti bence daha güzel kokuyor.
Bence de daha güzel kokuyor. Çok teşekkür ediyorum Derincim. Ellerine sağlık anneanneciğim.
Bir dakika daha bittiğini kim söylüyor?
Ha pardon, ben de bitti zannettim.
Buradakileri yaymak için bunu kullanacağım çünkü bayağı şuraya doldu. Niye önceden kullanmadığımı bilmiyorum. Ve şuraları da sevk etmek istiyorum çünkü parıltı boşluğu diye bir şey var arkadaşlar. Ve parıltı boşluğu olunca daha o gözenek daha çok parlıyor arkadaşlar.
Şimdi aynen gözünü kapat. Bakın tam şöyle buradan alıp buraya sürüyoruz. Tamam, şimdi buradan gene aldım. Ve şimdi şuraya sürüyorum. Çok güzel oldu bu arada. Ve ben şöyle bir şey yapacağım. Delilik yapacağım. Tamam. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Anlarınız. Ama çok güzel olacak bak. Acayip güzel olacak. Böyle tozumuz saç. Bak çok güzel bir şey düşünüyorum kafamda arkadaşlar. Olursa çok güzel olur. Anneannemin yanakları zaten pembe de.
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Hemen gözünü kapat. Şimdi. Şuraları süreceğim. Şimdi. Şu an siz buradan baktığınız için palyaçoya benziyor.
Aa,
Ama çok güzel aslında.
ay aşk olsun Derin.
Şöyle bir baktığınızda şöyle bir palyaço.
<laughs>
<laughs> Vallahi de oldu, billahi de oldu. Ee, şimdi arkadaşlar bir kontür geçmek istiyorum. Ben bunu kontür olarak kullanıyorum bu arada. Işıltı bazı da var. Bak şöyle poposunu kullanarak ışıltı bazını alıyoruz. Bakın bu ışıltı bazı. Bakın bakın. <laughs> Bu ışıltı bazını sürüyorum. Daha çok şöyle burunda olması gerekiyor. Tamam. Şimdi şu tarafta yayalım. Şimdi kontürümüzü sürelim. Bu arada ana videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya iki yüz elli like beklerim. Çünkü iki yüz otuz abone olduk.
Hadi be.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Şimdi de
Tamam mı?
şurada kontür dağıtacağız. Şimdi arkadaşlar kontür dağıtmak için bir peçete alıyorsunuz. Şu şekilde havayı biraz toplayarak böyle yapıyorsunuz. Ve kontürü bu şekilde çok rahat dağıtıyorsunuz. Biraz acı ama. Evet.
Çok güzel oldu.
Şimdi
Teşekkür ediyorum. Tamam.
bir son bir şey kaldı, bu son.
Lip gloss. Tabii ki de. Yani bu çok renksiz ve soluk kaldı arkadaşlar. Biraz onu renklendirmek istiyorum. Evet. Böyle. Bayağı şu an parlıyor arkadaşlar.
Evet.
Ve bir iki dakika sonra bunun rengi bayağı kırmızılaşmaya başlıyor.
Aa, koyulaşıyor mu?
Kırmızı, kırmızımsı oluyor. Arkadaşlar arada şunu da göstermek istiyorum. Bu annemin ruju. Çaldım ondan. Şaka. Benimkini kullan- yani benim bu şeyimi kullanıyor. O yüzden burada.
Çok teşekkür ediyorum Derincim. Ellerine sağlık anneanneciğim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için kuaförümüze. Bir yolcuyu daha sevk ettikten sonra
Yerine koy onu.
tamam. Sevk ettikten sonra Aa! Burayı kapatıyoruz. Evet. Burayı kapatmıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Evet. O kadar güzel cümle kurdum ki kimse benim canlılarımıza, cümlelerime kötü bulamaz aşkım. Neyse aşklar. Bye.